Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle höşmerim yapıyoruz. Sivrihisar'ımıza özgü bu tatlımız diğer höşmerimlerden biraz daha farklı. Bizim höşmerimimiz kaymakla yapılan, balla tatlandırılan, üzeri çıtır çıtır, yumuşak, çok mükemmel bir lezzeti olan bir tatlı. Malzemelerini sayarak başlayalım. 2 su bardağı 400 gram kaymak, 2,5 su bardağı un, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 fiske tuz, üzerini tatlandırmak için bal. Arkadaşlar geniş bir tava kullanıyoruz höşmerimimiz için. Tavamızın altını yakıyorum. Kısık bir gazda olsun. Kaymağımızı ocağa koyuyorum. Süt kaymağı kullanıyoruz arkadaşlar burada. Kaymağın erimesini bekliyorum. Bu arada içine sütünü ve sıvı yağımı da ilave ediyorum. Birazcık eriyecekler hepsi. 2,5 su bardağı un kullanacağız ama arkadaşlar bunu tam olarak yarım bardağını sonra ilave edeceğim. Kıvamına göre hareket edeceğiz. Öncelikle 2 bardağını koyacağız. Daha sonra eğer kıvamı yakalayamazsak yarım su bardağı unu da ilave ederek devam edeceğiz. Evet, kaymağımız kendini saldı, erimeye başladı. Höşmerim çok lezzetli bir tatlıdır arkadaşlar. Bizim Sivrihisar'ımıza özgü bir tatlıdır bu. Balıkesir'in höşmerimi vardır ama Balıkesir höşmerim biraz daha peynirle falan yapılan bir tatlıdır. Ya da Konya höşmerimi daha farklı bizim höşmerimimizden. Bu höşmerimi yiyip de hoşuna gitmeyeni daha ben hiç görmedim. Sivrihisar'a yol düşenler uğrayıp tadına baksınlar. Özellikle Sivrihisar'ımızda bayanlar kendileri yaparlar, hanımlar. Gelen misafirlere tattırırlar. Geldiğiniz zaman Sivrihisar'ımızda höşmerimizi bulabilirsiniz. Şimdi unumu koymaya başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle 2 bardağını ilave ederek karıştıracağım. Kıvamına bakalım, ona göre hareket edeceğiz. Bir fiske de tuzum var. Şimdi tuzunu da bu arada ilave ediyorum arkadaşlar. Tuz biraz daha kıvam veriyor. Onun için kullanıyoruz tuzunu. Böyle eze eze karıştıra karıştıra güzelce pişirelim. Kıvamı güzel gibi geliyor bana ama tekrar pişmesine biraz müsaade edelim. Kıvamı hissediyorsunuz. Birazcık renk alıp pembeleşecek arkadaşlar burada. Daha sonra bunu bir kalıba basacağız. Borcamınız olur ya da ona uygun bir tepsiniz olur. Onunla birlikte fırına vereceğiz. Fırında da üzerini birazcık gevreteceğiz arkadaşlar. Yani yarım bardak una hiç ihtiyaç kalmadı. Bu kıvam son derece iyi arkadaşlar. Şöyle oluyor. 2 bardak kaymağı, 2 bardak un tam ayarlı geliyor. Ölçümüz bu.
Unla kaymak kavruldukça çok güzel kokular yükseliyor. Mutfağımıza gayet güzel böyle bir lezzet kokuları yayılmaya başladı. Bu benim çocukluğumdan beri rahmetli babaannemin, annemin yaptığı tatlılardandır arkadaşlar. Son derece lezzetli olur. Yemeği çok severiz biz gerçekten höşmerimi. Sivrihisar'ımızın milli tatlısıdır bu. Sağ olsun belediye başkanımız bunu çok destekliyor. Sivrihisar'ımızın baklavası olsun, höşmerimi olsun. Hamit Yüzügüllü başkanımıza da buradan teşekkür ediyoruz, yaptığı çalışmalardan dolayı. Ocakta hamurumuzu kavurduk güzelce. Şimdi fırın kalıplarımızı alıyoruz. Borcamınız falan varsa borcama da alıp kesebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum şu anda. Bu şekilde kalıplar kullanacağım. Yayıyorum güzelce. Düz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ben küçük porsiyonlar halinde olsun istiyorum. Kavrulma esnasında altından çıkan fazla kızaran hamurumuzu içinde tutuyoruz, muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Bu lezzet daha da çok arttırıyor. Bir streç film yardımıyla ya da böyle bir eldivenle de yapabilirsiniz bunu. Üzerinin tam düz olmasını sağlayın. Evet. Gördüğünüz gibi aynen buna da uygulayalım aynı işlemi. Her tarafın eşit miktarda yayıldığından emin olun. Fırınımıza girecek şimdi. Üzeri kızarana kadar fırında tutacağız arkadaşlar. 180 derecelik bir fırına atacağım ben. Ama kontrollü olarak gideceğiz tabii. Kaç dakika olduğunu artık orada bakacağız. Öncelikle atalım fırınımızda bir kızartalım. Daha sonra üzerinin tatlısını dökerek servis yapacağız. Fırınımız ısındı. 180 dereceye geldi ve fırınımıza höşmerimizi atıyoruz. Üzeri kızarana kadar kontrollü olarak pişireceğiz arkadaşlar. Evet, fırından höşmerimlerimizi çıkardık. Birazcık soğumasını bekledik. Kendini çekti arkadaşlar. Şimdi üzerine bal ilave edeceğim ben. Balı gezdiriyorum. Sivrihisar'da şerbetle, pekmezle ve bir de süt reçeliyle sunuluyor arkadaşlar höşmerimimiz. Biz bugün balla tercih ettik. Gördüğünüz gibi üzerinde parlattık şimdi balımızla. Lezzet testine geçebiliriz artık. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Evet arkadaşlar, höşmerimizi şuradan bir tadına bakalım. Müsaadenizle.
İnanın yok böyle bir lezzet. Çok farklı bir tatlı. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza gerçekten yani şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.